Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Yeni teknoloji sistemimizle beraberiz. Gördüğünüz üzere iki yüz otuz yedi nokta yediye gelmiş, e, yüzde sıfır nokta otuz sekizlik bir artışla. Arkadaşlar sonda, e, gelen, e, bir mumla, e, yaklaşık olarak aynen son mum çubuğu on sekiz sıfır sıfıra doğru iki yüz otuz yedi nokta yediye atmış. Şimdi arkadaşlar önemli bir desteğin üzerinde kapanış yapmış. E, bakalım bu desteğe hemen bir bakalım. iki yüz otuz yedi ve altta iki yüz otuz beş nokta dört gözüküyor. Burada desteğimiz. Direnç olarak da iki yüz kırk iki nokta sekiz, iki yüz kırk bir nokta dört, iki yüz kırk beş nokta sekiz ve şuralarda iki yüz kırk dört nokta beş bulunmakta. Arkadaşlar genel görünüm, e, trend çizgisinin aşağısında kapanış yaptığı için, e, biraz olumsuz gözüküyor. E, geçenki videoda da belirtmişimdir zaten. E, şurayı yorumlamıştık geçenkinde de. Aynısını yapmış fakat, e, son mumda güzel bir hareketlenme olmuş. Squeeze momentum indikatörü de sıfıra yakın olduğunu belirtmek isterim. E, baktığımızda herhangi bir yön tam olarak gözükmüyor arkadaşlar. Aynen son mum ufak bir sıfıra yakınlaşmış kırm-, e, eksi olarak ama sıfıra çok yakın. Neyse arkadaşlar genel görünüm bu şekilde, yorumlarım bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.